Ha diyor ki İslam ve bilim. Bugün bilimin ulaştığı hakikatler peygamberimize gösterilmiş midir? Belki hani Sidret-i Münteha'yı geçtikten sonra hani Cebrail ben bundan sonra devam etmeyeceğim diyor, orada olan bir tane şeyler.
Bilmiyorum. Yani peygamberimize bunların ne kadarının gösterilip gösterilmediğini ama Kur'an'da bazı öyle ifadeler olabilir ki mesela peygamberden iyi onu anlayanlar olabilir. Mesela basit bir örnek vereyim. Kur'an'da 3 kişiden bahsediyor. Bunlar mesela peygamberle beraber savaşa katılmıyorlar, pişmanlık duyuyorlar. Kur'an o kimselerin pişmanlığını anlatıyor bize. Mesela şöyle bir soru soralım. O kimselerin kalbinde duyduğu pişmanlığı, o vahiy Kur'an peygamberimize geliyor. Fakat peygamberimiz mi daha iyi bilir? O kişiler mi bilir? Tabii ki o kişiler daha iyi bilir. Çünkü Kur'an ayetlerinin anlattığı pişmanlığı bizatihi kalplerinde hisseden o kişiler. Ha o zaman demek ki Peygamberimizin döneminde bile bazı ayetlerde söylenen ifadelerin peygamberimizden daha iyi idrak edenlerin olması mümkünse o ileride de bence olması mümkün. Yani bu İslam açısından bana göre bir şey vermez. Yani peygamberimizin evrenin genişlediğiyle ilgili bütün detayları anlamamış olması mümkündür. Allah'ın ona göstermiş olması da mümkündür ama bence anlamamış olması da bir sorun teşkil etmez. Mesela başka şöyle ayetler var mesela Kur'an'da geçen. Evrenin sonunu anlatıyor Kur'an. Mesela orada hamilelerin mesela durumunu anlatıyor. Birçok insanın saçı beyazlanıyor. Müthiş panik var. Herkes yakınını unutup kaçışıyor. Şimdi Kur'an'da bunlar yazıyor. Peygamberimiz ve orada birçok sahabe de onu okuyor. Bugün biz okuyoruz. Peki o manzaranın değerini en iyi kim anlar? O manzarayı en iyi kim bilir? O manzarayı o anda yaşayan kimse anlar. Değil mi?
Hı hı.
Yani onlar büyük ihtimal peygamberimizden de diğer insanlardan da bunu çünkü gözüyle görüyor. Bizatihi yaşıyor onu. Yani yaşamak gibi başka hiçbir şey onu anlamak demek değildir. O zaman burada da mesela birçok kimsenin peygamberimiz ve sahabelerden daha iyi anlayabileceğini anlıyoruz. Ve hatta ahiretle ilgili şeyler. Ahiretteki nimetler için Kur'an'da diyor ki hiçbir nefis onlardan tatmadı diyor. Yani dikkat edin, dünyada hiç kimsenin tatmadığı şeyler. Ama dünyada bir benzerleri de var. Yani biz onları kısmen anlayabiliyoruz. O benzetmeler yoluyla Kur'an bize onları anlatıyor. Peki o...
Ya da bizim aklımıza girsin yani bir anlay idrak edebilelim diye.
Tabii. Zaten benzetmelerle o yüzden anlatılır.
Tabii.
Ama gerçek anlamda onu gören tam manasıyla Kur'an'da geçenin ne olduğunu anlar. Dikkat edin. Kur'an vahyini okuyan kişiden onu o anda tadan kimse daha iyi anlar. Sonuçta bunlar mümkünse, yani hem ahirette hem evrenin sonunda hem peygamberimiz döneminde diğer örnekler varsa, burada saydığımız bazı mesela evrenin genişlemesiyle ilgili birçok konuyu bizim bugün bilimsel şeylerle anlayışımızın peygamberin o dönemde anlayışından da fazla olmasına ben bir sorun görmüyorum. Ama peygamberimize de Allah isterse tabii ki göstermiştir. Yani bu yok göstermemiştir demek için de bir sebep yok.